Gençler merhaba, Eğitim Tokat TV hoş geldiniz. Matematik öğretmeniniz Hamdi Hoca ben. Bugün noktanın doğruya uzaklığı, iki doğrunun birbirine uzaklığı belli bir oranda bölme konularına bakacağız analitik geometride. Şimdi arkadaşlar bir noktamız var, A noktamız. Ne olsun? Niksar, Pazar, NP. Bir de D doğrumuz olsun. D doğrumuz da AX artı BY artı C eşittir 0. Bakın buradaki NP, A, B, C birer sayı aslında arkadaşlar. Şimdi bana A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı soruyorsa A noktamı D doğrusuna bir yerine koyuyorum. Yani X gördüğüm yere N yazıyorum. Y gördüğüm yere P yazıyorum. Yerine koyuyorum. Koyalım hocam. A çarpı N artı B çarpı P artı C bölü, tabii ki uzaklık olduğu için mutlak değerde negatif çıkamaz arkadaşlar. Mutlak değeri yazmamızın sebebi o. Kök içinde arkadaşlar bu A, B katsayılarım vardı ya. Bunların karekökleri. Yani iki nokta arasındaki uzaklık formülüne göre gitmiş oluyorum. Şimdi gençler buna bir örnek verecek olursak. Kalemimiz kendine gelse şöyle bir. Örnek verecek olursak. Desem ki ben size D doğrusu 3x artı 4y eksi 7 eşittir 0'a. A noktası 2 virgül eksi 7. D doğrusunun A noktasına en yakın uzaklığı nedir diye sordu. Şimdi en yakın uzaklık deyince benim aklıma hemen dik uzaklık gelecek arkadaşlar. Nasıl oluyor? Mesela bir D doğrum var. D doğrum bu. Bu D doğrumu A noktasının, bakın bu da uzaklığıdır. Bu da uzaklığıdır. Fakat bana sorduğu yer aslında neresi arkadaşlar? Burası arkadaşlar. Çünkü en yakın uzaklığı soruyor. O zaman ben bu aradaki bir A, B uzunluğunu bulmam gerekiyor. Buna göre bakalım. Hocam ben D doğrusu üzerine X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Sol tarafta yazalım. 3 çarpı 2 artı Y gördüğüm yere de eksi 7 yazıyorum. 4 çarpı eksi 7 eksi 7. Hocam bu adam nerede demiştik? Mutlak değerde. Uzaklık negatif olamaz. Buradan Reşadiye'ye ben eksi 90 kilometre var demem. Her zaman artı 90. Hocam Reşadiye sırtım dönük olsun. Her zaman uzaklık pozitif olarak söylenir.
Hocam x'imin önündeki y'imin önündeki sayılarımın karesinin karekökü. Hocam 3 kere 2 6, 4 çarpı eksi 7 eksi 28, eksi 7'nin mutlak değeri kök içinde 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 topladım 25 yaptı. Zaten ben bu üçgeni bir yerden tanıyorum. Ne üçgeni bu? 3, 4, 5 üçgeni. Hocam 25 zaten 5 diye çıkacak değil mi arkadaşlar? Hocam eksi 28, eksi 7 daha eksi 35, artı 6 daha artı 29 olarak çıktım. Demek ki benim uzaklığım artı 29 bölü 5'miş. Doğrunun noktaya olan uzaklığı. Peki paralel iki doğrunun birbirine olan uzaklığını sorsam. Niye paralel dedim? Çünkü paralel olmayan doğrular bir noktada kesişecekler. Bu adamların A, B noktaları arasındaki uzaklıkla C, D noktaları arasındaki uzaklık değişir. Fakat paralel oldukları zaman her noktada uzaklıklar birbirine eşit değil mi arkadaşlar? X, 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 X değil mi? Dik uzaklıkları tabii ki. En yakın uzaklıkları. Aynı açıyla almış oldukları uzaklıkları da eşittir. Şimdi bunlar için bakalım arkadaşlar. Şimdi D1, D2 doğrusu birbirine paralel ise buradaki uzaklığı bana sorduğu zaman, yani en yakın uzaklığı sorduğu zaman. Şimdi arkadaşlar D1 doğrusuna mesela ben A1x artı B1y artı C, D2 doğrusuna A2x artı B2y artı D demiş olsam. Hocam bunlar paralelse zaten A1'in A2'ye, B1'in B2'ye olan oranlar eşit değil miydi? Birbirlerine götürmüş olmayacaklar mı? Çünkü eğimleri eşitti. O zaman ben paralel doğruların arasındaki uzaklığa bakarken alakası olanlara bakıyorum. C eksi D'nin mutlak değeri bölü kök içinde ister A1 B1'i ister A2 B2'yi alın. Ben A1 B2 almayı tercih ediyorum. Karelerinin kareköküyümdür arkadaşlar. Burada anlaştık mı arkadaşlar? Paralel oldukları için oranlar eşit olduğuna göre bunu almama gerek yok. Eğimleri eşit bu adamların. Bu oranlar eşit çıkacaklar. O zaman ben direkt alakasız noktalar alırım. Örnek ver hocam. Mesela diyorum ki D1 doğrusu 3x artı 6y eksi 7. D2 doğrusu 6x 2 katı 12y 2 katı eksi artı 10. Hocam hiçbir oran yok. Demek ki bunlar sadece paraleller. Bu oranın da eşit olsaydı çakışık demiştik geçen dersimizde. Hocam birbirlerine D1 doğrusu ile D2 doğrusu arasındaki en yakın uzaklık. Yani hocam bana dik uzaklığı sordu. Dik. Hocam X ve Y'nin önündekilere hiç bakmadan eksi 7'den çıkartıyorum 10'u. Mutlak değerde negatif olamaz demiştik. Kök içinde ister 6'yı ister bunu alırım. Neden böyle oldu ama kökten çıkınca birbirine oranlar eşit olacak. O zaman 3'ün karesi artı 6'nın karesini mi alırım hocam?
Eksi 7, eksi 10, eksi 17 ama artı 17 diye çıktı. Karesi 9, karesi 36. Topladım 45. Hocam ben bu 45'i bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyorum? 9 çarpı 5 değil miydi? 9 3'ün karesi olduğu için dışarı çıktı. Şöyle alttan yazalım. 5 bir şeyin karesi olmadığı için çıkmadı. Şıklarda bu olabilir. Ama bazen diyoruz ki payda da köklü sayı olmaz. Eşleniği olan kök 5 ile hem payımı hem paydamı genişletiyorum. Yukarısı kök 5 ile 17'yi çarptım. 17 kök 5 oldu. Aşağısı 3 çarpı kök 5 çarpı kök 5'ten 5. Yani cevabım 17 kök 5 bölü 15'tir arkadaşlar. Burada anlaştık mı arkadaşlar? İki doğru birbirine paralelse paralel olduğu A ve B oranlarına işim olmayacak. Tamam mı gençler? Şimdi buraya kadar anlaştığımıza göre belli oranda bölme işine bakalım arkadaşlar. Belli oranda bölmeyi biz ikiye ayırıyoruz. İçten bölen, dıştan bölen. İçten bölen orana bakalım. Yani bana bir A noktası, bir B noktası, bunların aralarında bir yerde mesela 2K'ya 3K olacak şekilde belli bir oranda böldüyse, bunun formülleri var. Ben formülü çok sevmediğim için size formül yazdırmayacağım. A noktamın x'i ile B noktamın x'i arasındaki uzaklığa bakarım. Mesela eksi 7'ye artı 3 olsa. Hocam A, B, X uzaklığına bakacak olursam çıkartmayacak mıydım? 10 birim uzaklıkta mıyım? A'dan B'ye uzaklığım A'nın x'inden B'nin x'ini çıkarttım. 10 birim uzaklıktayım. Bu 10 birimim toplam 5K'ya mı gösteriyor arkadaşlar? 5 tanesi 10 liraysa bir tanesi 2 lira, 2 tanesi 4 lira mıdır hocam? Durdum. Hocam eksi 7'den ben artı 3'e doğru artış mı yaşamışım? Demek ki artmaya devam edeceğim. 2K'da 4 mü artacağım? Yani C noktamın x için konuşuyorum. Eksi 7'yi 4 artıracağım. O zaman C noktamın x'i benim eksi 3 müdür? Hocam y'sine bakalım. Y'miz de ne olsun? 11'e 6 olsun. Bakın şimdi y'lerine bakıyorum. Hocam A, B'nin y uzaklığına bakacak olursam, yani y'sinden y'sini çıkaracak olursam 6 eksi 11'in mutlak değeri miydi? İki nokta arasındaki uzaklıktan vermiştik. Yani 5 birim mi? Bu 5 birimin benim 5K'yı gösteriyorsa K 1 midir arkadaşlar? Ama hocam ben 6'dan 11'e doğru artış mı yaşamışım, azalış mı yaşamışım? Artış yaşamışım hocam. O zaman ben 2K'da 2 mi artarım hocam? C'nin Y'si için, şu tarafa yazacağım. Y'si için, C'min y'si için ne diyeceğim arkadaşlar? 6'yı 2 azaltacağım. Pardon, artıracağım. O zaman benim C'min y'si 8. Hocam x'ini de biraz önce eksi 3 bulmuştuk. C noktam eksi 3,8'dir arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım bundan. Evet, bu şekilde verdi ve dedi ki içten bölen. Ha, kimi? AB'yi. AB'yi içten bölen bir C var. AC ile BC arasında böyle bir ilişki varsa hocam, ben BC'ye K dersem AC'm 2K mı olur? 2K'ya 1K'ymış hocam. Hocam önce x'lerinden başladım. X'im 2 idi. X'im 11 oldu. Buraya, bu tarafa doğru artış mı oldu hocam? 2'den 11'i çıkaracak olursam, bir tane daha şöyle bir yapalım. 2'den 11 çıkaracak olursam 9, 3K'ya mı eşit arkadaşlar? Hocam 3K'da 9 arttıysam K'da 3 artarım. 2K'da 6 mı artarım? Artış yönüm bu tarafta olduğuna göre benim C'min X'i 2'nin 6 fazlası, yani 8'dir. Şimdi Y için bakalım hocam. Y için bakalım. Bana Y'yi 9 mu vermiş A'nın? B'nin Y'sini de 3 mü vermiş arkadaşlar? Bakın şöyle yazıyorum. Ön tarafını yazmıyorum. Hocam 9'dan 3'e ben azalmış mıyım? 9 eksi 3 6 birim mi azalmışım? 3K'da K artı K, K artı K'dan 3K'da 6 azaldıysam K'da 2, 2K'da 4 mü azalacağım arkadaşlar? Yani ben 9'u A noktasının 9'unu 4 azaltacağım. 9'dan ters tarafa yazalım. 9'dan 4 çıkaracağım. 9'dan 4 çıkarırsam hocam 5 midir benim y'si? O zaman C'min x'ini 8 bulduk. Y'sini 5 bulduk. 8'e 5'miş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir de dıştan bölmeye bakalım. Dıştan bölme aslında mantık aynısı. Adam bana A'yı veriyor, B'yi veriyor, C'yi veriyor. C bu sefer dış tarafta oluyor. Hocam 2K'ya 3K olsun. 1, 5. X olarak yazdım sadece. 1'den 5'e doğru ben artış mı yaşamışım? 1 eksi 5, 4 mü artmışım? 2K'da 2K'da 4 artarsam 1K'da 2, 3K'da 6 mı artarım? Artışa devam hocam. Artmaya devam ediyorum. 6 artacağım. 5 artı 6 yani C'min x'i 11. Y'sini yazalım hocam. Y'miz de 0'a eksi 6 olsun. Hocam 0'dan eksi 6'ya ben azalış mı yaşamışım? 0 eksi eksi 6'dan 6 birim mi azalmışım 2K'da? O zaman 1K'da 3, 3K'da 9 mu azalacağım? Eksi 6'yı ben 9 daha azaltıyorum. Eksi 6 eksi 9'dan benim C'min y'si de eksi 15'miş. Mantık budur arkadaşlar. İçten diyorsa içten böleriz, dıştan diyorsa dıştan böleriz. Ama bazen ne içten der ne dıştan der. Soruyu biz kendimiz çözümleriz. Gençler burada bana ne içten ne dıştan dememiş. Bunu kendimiz belirlememiz lazım. Şimdi şu duruma baktığım zaman AC 1K ise, pardon BC 1K ise AC 4K değil mi? Şimdi düşünelim. Acaba nasıl olabilir diye düşünelim. A burada, C burada, B burada olabilir mi? AC 4K, BC K. Veya A burada, C burada, B burada olabilir mi? Bakın burası K kadar, burası 4K kadar. Bakın burada 3K kalmış. Yani iki durumu da düşünerek bu soruyu düşünerek çözmemiz gerekiyor. Bakalım hocam. A'mın x'i 5, B'min x'i 8. Toplam 5K'da 5 eksi 8, 3 birim uzunlukta 5K arttıysam K'da 3 bölü 5 artmışımdır. Diyerek gitmem gerekiyor. Devam ettirmeyeceğim. Oranları görün istedim. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Bu durumu düşündüğümüz zaman A'mın x'i 8, pardon, A'mın x'i 5, B'min x'i 8. 5 eksi 8, 3 mutlak değerli. 3K ise K'da 1 olarak mı? <coughs> Çok pardon arkadaşlar. 1 olarak mı artıyorum arkadaşlar? İşte bu durumu izah etmek istedim size arkadaşlar. Yani içten dıştan diye belirtmezse içten olma durumunda dıştan olma durumunda ayrı ayrı düşünmeniz gerekiyor. Daha devamında zaten siz biliyorsunuz. Şimdi alan mevzusuna bir bakalım. Gençler şimdi müfredat dışına çıkmış olsa da alanla determinant arasındaki ilişkiyi anlatacağım ben size. Şimdi bir üçgende yazmadı kalemimiz. Üçgende alana bakacak olursak mesela A noktamız A virgül B, B noktamız C virgül D, C noktamız E virgül F olsun. Yani bir üçgenin köşelerini yazdım size. Bu adamın alanını bulmak için determinant yolumuz var. Alan eşittir 1 bölü 2 çarpı üçgen alanı A, B, C, D, E, F. İlk kullandığımı tekrar yazıyorum A, B. Önce sağa doğru çarpıyorum bunları. A çarpı D, C çarpı F, E çarpı V artı. Sonra sola doğru çarpıyorum hocam. Yazmam lazım kalemi. Evet. Yazacak olursam yani eksi B çarpı C, sanırım görünmüyor. Yeşille devam edelim. Artı E çarpı pardon eksi E çarpı D eksi A çarpı F'nin mutlak değerinin 1 bölü 2 ile çarpılmış hali bana üçgende alanımı verir arkadaşlar. Bir örnek çözelim hocam. A noktası eksi 1,0, B noktası 2,7, C noktası 3,-5. ABC üçgeninin alanı nedir diye sordu. Alan ABC üçgeni nedir diye sordu. Çizip bulmaya çalışabilirim. Bu ayrı bir şey. Bir dikdörtgen oluşturup tepe üçgen noktalarını çıkarıp ortadaki üçgene ulaşabilirim. Ama ben çizmeden bulmak istiyorsam eksi 1'e 0, 2'ye 7, 3'e eksi 5, eksi 1'e 0'ı tekrar yapıp determinant 1 bölü 2 ile çarpması bana alanı verir. Hızlı çarpıyorum. Eksi 7, çarpıyorum. Eksi 10, çarpıyorum 0. Çarpıyorum. Eksi 0, çarpıyorum. Eksi 21, çarptım. Eksi 5 ile eksi 5'i çarptım. Artı 5 oldu. Ters yön olduğu için eksi 5 de yazdım. Mutlak değer 1 bölü 2 ile çarpılmış hali alanım demiştik. Hocam işlem yapıyorum. Eksi 7, eksi 10 daha, eksi 17. Sıfırların zaten değeri yok. Eksi 21, eksi 5. Hocam eksi 21, eksi 5, eksi 26. Eksi 17 de buradan vardı. Şöyle beraber düşünelim. Eksi 26, eksi 17. Eksi 36, eksi 7 gibi de düşünebiliriz. Hocam 36'dan 7 yukarı çıkarsam yani eksi 43 mutlak değerinin 1 bölü 2'si bana alanımı verir. O zaman benim alanım 43 bölü 2'dir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol bol soru çözün. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.